Günümüz dünyasında özellikle sosyal medyanın etkisiyle bilgi kirliliği ve manipülasyonların hüküm sürdüğü bir çağda yaşıyoruz. Ayrıca sosyal medya ve diğer platformlarda yargıya yönelik dezenformasyon kampanyalarına, adalet duygusunu sarsmaya çalışan girişimlere asla müsamaha göstermeyeceğiz. Özellikle sosyal medya mahkemeleri olarak nitelendirdiğimiz yargıyı yıpratmaya yönelik yalan beyanlara kesinlikle taviz vermeyeceğiz. Çünkü bu tür girişimlerin amacının yalnızca yargıya değil, doğrudan devlete olan güveni sarsmak olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu nedenle yargı mensuplarımızı ve adalet sistemimizi yıpratmaya yönelik bu tür çabaları kararlılıkla bertaraf edeceğiz. Ayrıca sizler kararlarınızı verirken hakikati gölgelemeye çalışan hiçbir sesin, hiçbir söylemin vicdanlarınızın berraklığını lekelemesine izin vermemelisiniz. Her bir kararınız yalnızca anayasanın, kanunların ve vicdanınızın sesini dinleyerek alınmalıdır. Dosyayı, hukuku, delilleri bilmeden yapılan maksatlı yorumlar ya da bireysel çıkarlar sizin adalet terazinizde hiçbir ağırlık taşımamalıdır. Bu nedenle hiçbir baskının gölgesinde kalmadan hukukun evrensel ilkelerine sadakatle ve vicdanınızın rehberliğinde hareket etmek zorundasınız. Ayrıca sosyal medya dezenformasyonlarıyla mücadelede kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi önemli bir yer tutmaktadır. Yargıya yönelik yanlış algıları düzeltmek ve kamuoyunu doğru bilgilendirmek amacıyla Cumhuriyet Başsavcılarımız ve medya iletişim bürolarımızın aktif olması gerekmektedir. Çünkü medyada yer alan eksik ya da yanlış bilgiler yargıya yönelik haksız eleştirileri artırabilir ve cezasızlık algısı gibi olumsuz kanaatlerin oluşmasına neden olabilir. Üzerinde durulması gereken bir diğer husus, soruşturma yürütülürken kolluğa verilen talimatların olayların mahiyetine uygun biçimde verilmesi ve kolluktan gelen fezlekelerin titizlikle incelenmesidir. Ayrıca soruşturma ve kovuşturma süreçleriyle ilgili doğru bilgilerin hukuk çerçevesinde zamanında ve net bir şekilde paylaşılması olumsuz algıların önüne geçecek ve toplumun adalet sistemine güvenini artıracaktır. Adalet Bakanlığı olarak bu konuda biz her zaman yanınızdayız.